Merhaba arkadaşlar. Bu derste e, aslında bu derste <laughs> değil de bu videoda e, kaynakça e, bir akademik araştırmalarınızda kullanacağınız, ödevlerinizde kullanacağınız kaynakça nasıl oluşturulur? E, bir e, alanyazından, literatürden veya işte akademik çalışmalardan bir referans nasıl verilebilir? E, alıntı nasıl yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğiz. E, kaynakça nasıl, nasıl oluşturulur? Kaynakça oluşturulduktan sonra düzeltilmesi gereken yerler e, nasıl düzeltilebilir? E, bunlarla ilgili ayarlamalardan bahsetmiş olacağım. E, ekranda şöyle bir e, sayfam var arkadaşlar. E, bir tez önerisi ve şurada kullanacağım e, bir alıntı yaptım. Bir referans. Hemen onu açayım. Neresi? E, şöyle bir bakalım. Derya Karabak ve e, Ali Güneş'in yaptığı bir e, makale arkadaşlar. Ortaokul birinci sınıf öğrencinin yazılım geliştirme alanında müfredat önerisi. Ben bunu e, alıntı yapmış oldum. Belli bir kısmını. Hemen bununla alakalı bir e, hemen e, referans vermiş olacağım. Bunun için nerede vereceğiniz referans onu geliyorsunuz ve e, Word içerisinde başvurular kısmında alıntı ekle. Bu iki bin on üç veya iki bin on kullanıyorsanız, bu ben şu an Mac versiyonunda yapıyorum bunu. Windows versiyonunda da çok farklı değil. Alıntı ekle diyorum. Yazar. E, iki tane yazar olduğu için arkadaşlar yazarların adını ve soyadını yazacağım. Derya Karabak, e, Ali Güneş. Okey diyorum. Hemen şurada yazar kısmı gözükecektir. Başlık, e, hemen bir bakalım arkadaşlar. E, ne burada konumuzun başlığı? Dersin ortaokul birinci sınıflar için öneri. Evet, bunu yazıyorum. Yayıncı. Kim yayıncı arkadaşlar? Bakalım. Ee, yayıncı şurası. Yayıncı kısmına ekliyorum.
Şurayı arkadaşlar ben dergi makalesi yapacağım. Daha farklı bir şey karşıma. Süreli yayın. Evet. Ney? Şu dergide. Eğitim ve Öğretim dergisinde yayınlanmış. Ne zaman yayınlanmış? Yıl iki bin on üç. Ee, cilt iki, sayı üç. Hemen şuradan siz görebilirsiniz. Hmm. iki bin on üçün Ağustos'u. Ağustos. Evet, bunları yaptıktan sonra arkadaşlar yeterli olacaktır bunlar. Bunları yaptım ve OK diyorum. OK dediğim anda bakın hemen şurada e, nasıl yazılması gerekiyorsa ben burada A P A e, yazım kuralına göre bu işlemi gerçekleştirdim. Sizin de gerçekleştireceğiniz e, yazım kuralı neyse bununla da gerçekleştirebilirsiniz. Şurada e, yine bir yüksek lisans tezinden bir alıntı var arkadaşlar. Bunu ekleyeceğim. Alıntı ekle. E, hemen şurada tezi açalım. E, işte kim? E, Marmara Üniversitesi Eğitim Bilimleri BÖTE bölümünde e, Can Mıhçı yüksek lisans tezi. Öyleyse hemen yazalım arkadaşın adını. Mıhçı Can. Tamam. Ee, kitap, film falan var. Hemen ee, başlık. Şurada başlığı arkadaşlar. Görsel e, programlama eğitimde görsel blok programlama ve mobil uygulama geliştirme araçlarının karşılaştırılması. Yıl iki bin on dört. iki bin on dört. Ee, sürekli yayını yazacağım. Yüksek lisans e, tezi Marmara Üniversitesi Eğitim Bilimleri ve yıl iki bin on dört yazdığım yeterli olacaktır arkadaşlar. Tamam dedim. Bakın ne oldu? Burası da gelmiş oldu. En son e, sayfama bunlarla ilgili kaynakça ekleyeceğim. E, şurada hemen alıntılar kısmına tıkladığınız zaman arkadaşlar burada göreceksiniz. E, aynı şuradaki menü gibi bir menü e, Word iki bin on üç Windows versiyonu içinde var. Burada istediğiniz alanı değiştirip arkadaşlar yapabilirsiniz. Hemen şurada kaynağı düzenle dediğiniz anda kaynakta bir şey değiştirecekseniz burada işte cilti iki değil de üç yapacağım veya beş yapacağım gibi işlemlerinizi burada kolay bir şekilde Düzenleyebiliyorsunuz. Evet, geçerli mi? Geçerli diyorum. En son e, şimdi buna tekrar bakacağım. En son sayfama kaynakçayı ekleyeceğim. Tabii ben burada eklemişim. Şuraya hemen bir tane daha ekleyelim olmazsa. Kaynakçaya geliyorum arkadaşlar. Sadece e, tüm e, benim alıntılar içerisindeki tüm kaynakçamı ekle. Sadece sözlü geçenler değil. Dediğiniz anda artık eklediğiniz tüm her şey aşağıda sayfanızın altında gözükmüş olacak arkadaşlar. Kaynakça ekleme bu şekilde. Ee, yeni bir sayfa açtığımız zaman açalım yeni bir sayfa. Boş bir sayfa açtım. Mesela boş bir sayfada bu işlem nasıl gerçekleştirir? Tekrardan en baştan e, bu belgeye bir aktarım yapacaksam e, bu kaynakların hepsini girmem lazım mı? Hayır arkadaşlar. Alıntılar dediğiniz zaman boş gözükecek. Kaynakça geldiği zaman boş gözükecek arkadaşlar. Herhangi bir şey olmadığını söyleyecek. Ee, burada şunu yapacağım. Ş- e, kapatalım. Silebiliyor muyuz? Silemedim de. Herhalde sildi. Evet. Şimdi şurada e, alt tarafta ayarlar kısmında kaynak yöneticisi. E, Word'de de aynısı geçerli Windows'ta. Buraya hangilerini eklemek istiyorsunuz? Bakın bir Word'ün artık veri tabanına kaydoldu bu. E, bir veri tabanı şeklinde burada tüm e, her şeyi bu tarafa istediğiniz e, kaynakçaları veya tezleri, akademik araştırmaları buralara atabilirsiniz. Düzenlemek istediğiniz bir şey varsa buradan kolaylıkla düzenleyebilirsiniz, silebilirsiniz, yeni bir tane oluşturabilirsiniz. Evet, bakın aktardı. Şimdi kaynak şey ekle dediğim anda kaynakçam eklenmiş oldu arkadaşlar. E, bu kadar basit, çok zor değil. E, ilk başta biraz uğraştırıyor, işte teker teker yılını yaz, konuyu yaz, hangi dergide yayınlandı, makalenin adını yaz vesaire, sayfa sayılarını yaz. Bunlar uğraştırıyor ama sonda sadece kaynakça ekle dediğiniz anda bu işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolay.